Çin'in güneybatısında yaşayan Tujia halkı oldukça ilginç bir düğün geleneğine sahip. Buradaki gelinler düğünden önce tam bir ay boyunca her gün şarkı söyleyerek ağlıyor. Bu geleneğe ise ağlama düğünü deniliyor. Gelin şarkılarıyla anne babasına duyduğu sevgiyi ve minnettarlığı ifade ediyor ve kardeşlerine veda ediyor. Gelenek Tujia halkının derin duygularını ve toplumsal bağlarını ifade etmenin bir yolu olarak görülüyor. Şarkı söyleyerek ağlamak gelinlerin hüzünlerini ifade ederken bütün ruhsal sıkıntıların gidericisi olarak görülüyor. İnanca göre aile evinden çıkmadan evvel bütün derdini ağlayarak döken gelinler yeni hayatlarına daha ferah bir zihinle başlıyorlar. Peki siz Tujia halkının bu geleneğini duymuş muydunuz? Bir ay boyunca ağlamak kulağınıza nasıl geliyor? Hadi yorumlarda buluşalım.